Ulusal sınavın soruları çalındığı zaman veyahut siyasi alemde liyakati olmayan birinin bir makama yerleştirildiğini duyduğun zaman sinirleniyorsun değil mi? Peki ya sen, üniversitede diplomaya ulaşan yolda, otoriten kadar yahut güvenlik standartlarının dışında kopya çekmeme hassasiyetine ne kadar sahipsin? Bırak hassasiyeti, artık kopya çekenlerden değil vermeyenlerden nefret ediyorsun. Soruları çalanlara duyduğun nefret, liyakatsiz yerleştirmelere duyduğun onca husumet, attığın onca tweet, beğendiğin onca post. Onlara ne oldu? Ama dur, sen haklısın değil mi? Çünkü eğitim yetersiz, profesörün kötü, ders gereğinden fazla zor veya en favorin. Zaten herkes kopya çekiyor. Sen zaten normalde iyi bir insansın ancak bazen kısa yolları kullanmaktan çekinmiyorsun. Aslında durum böyle değil. Kendini kandırıyorsun. Soruları çalanlar da, yakınlarına torpille iş ve makam verenler de normalde iyi birer insanlar. Otoriteleri kadar yahut güvenlik standartlarının düştüğü ölçüde kısa yolları kullanıyorlar o kadar. Onlardan hiçbir farkın yok. Sadece sana bir soru soruyorum. Hırsızlardan nefret ediyorsun ancak kimse seni izlemediği zaman çalmaktan sen de rahatsız olmuyorsun. Ve son bir soru daha. Gerçekten kimsenin seni izlemediğini mi zannediyorsun?